Adalet sarayları dikip içinde adalet bırakmayanların daha adil bir dünya mümkün diyerek kitap yazdığı, 1100 odalı sarayda yaşayan Emine Erdoğan'ın halden anlamak için insanlığın hallerine şahit olmak gerekir sloganıyla kitap yazdığı memleketimizde ailenin bir diğer üyesi 128 milyar doları iç eden, hazineyi boşaltan Berat Albayrak durur mu? Burası çok önemli dedi, o da yazdı.
Burası çok önemli.
İstifa ederken bile prangalarını atamamış, Instagram üzerinden ayrılmak zorunda kalmış, muhalif basın olmasa affını istediği bile duyulmayacak olan Berat Albayrak'ın, bakın burası çok önemli, kitabının sloganı enerjiden ekonomiye tam bağımsız Türkiye oldu.
Yorulmadık değil mi dinlerken? Çok önemli bir şey dedi.
Tımarhanenin 43. haftasında memlekette bir bayram havası vardı. Ekranlarından gazetelerine sevinç nidalarıyla duyuruldu Rusya'dan gelen ayçiçek yağı gemileri. Memleket yanarken gözleri ışıl ışıl olan Nebati büyük oyunu gördü, montaj dedi.
Türkiye bir savaş ülkesi değil. Türkiye bir tarım ülkesi. Böylesine bir ülkede sanki kuyruklar varmış gibi, yağ kuyruğu varmış gibi sanal, sonradan üretilmiş fotoğraflarla ya da bir indirim kampanyasındaki bir görüntüyü Türkiye'de kuyruk var, yağ bitmiştir gibi bir takım ihanete varan söylemlerle destekleyenlerle bir iletişimimiz olacak.
AKP'li Aydemir dur bu fazla oldu demiş olacak. Kuyrukları kabul etti. Ey muhalefet sen kimsin ya çözümünü buldu.
Muhalefet sadece karıştırma odaklı siyaset yapıyor. İşleri güçleri bu. Şu yağ kuyrukları nereden neşet etti? Muhalefetin alil yaklaşımı, düşük yaklaşımı. Muhalefet ucuz siyaset yapıyor.
Cumhur'un küçük ortağı, deneyimsiz, siyaset bilmeyen ortakları için kuyruk tartışmasına son noktayı koydu. Ya yoksa hamaset var kardeşim. Al kullan bedava.
Gerekirse kendi yağımızla kavruluruz, gerekirse yüreklerimizin yağını eritiriz ama arık etten yağlı tirit olmayacağını da pekala bilir ve bu tiplerin yüzlerine vururuz.
2003'ten bu yana gün aşırı müjdeler olsun diyerek doğalgaz ve petrol bulunan memleketimizde bir haftada benzine 7 defa zam geldi, son zam geri alındı, motorinin litresi 25 liraya dayandı.
Yani bıktık, usandık. Günde günde zam olur mu kardeş? 3 güne bir zam, 3 güne bir zam, günde zam, saat 10'dan sonra zam.
Şu anda belli bir sıkıntı yaşıyoruz. Yaşıyoruz ama bunun önü açılacağını bildiğimiz için sabretmemiz gerekir. Bu hani sözleşme bitince biz yeraltı kaynaklarımızı kullanmaya başlayınca Lozan Barış Antlaşması.
İflas eden esnafa destek amacıyla kurulan tüm iflas eden Mağdur Esnaf Derneği iflas etti. Yaylalarını yok ettirmek istemeyen Havva analara, geçinemiyoruz diyenlere, memleketin ağaçlarını, doğasını, zeytinlerini peşkeş çektirmeyenlere, Kaz Dağları'nda Kanadalı şirkete direnenlere, İkizdere'de suyuna sahip çıkanlara, tarlasını ekemeyen çiftçilere, üniversitede kayyum istemeyen öğrencilere, boyun eğmeyen sanatçılara, avukatlara, işçilere, yani kendi gibi olmayan herkese kapıyı gösterenlerin hedefinde bu defa hekimler vardı. Sağlık sistemini büyük bir pazar, sağlık emekçilerini de alınır satılır görenler konuştu.
Efendim işte doktorlar az para aldıkları için ayrılıyorlar. Değerli kardeşlerim, samimi konuşuyorum. Dost acı söyler ama gerçeği söyler. Bu hastaneleri inşa eden biziz. Bu doktorları okutan, yetiştiren bu devlet değil mi? Soruyorum, bu devlet değil mi?
Bu devlet sizi okuttu, yetiştirdi. En çok maliyeti yüksek olan da hangi birimdir? Sağlıktır. Ama şimdi efendim işte az para veriyormuş. Sordum. En az alan ne alıyordur? 8 bin, 9 bin. En yüksek alan ne alıyordur? İşte 25 bin civarında alıyordur. Buna rağmen özel sektör çok daha büyük paralar verdiği için oralara kaçıp gidiyorlarmış. Bakın açık konuşuyorum. Açık konuşmayı severim. Varsın gidiyorlarsa gitsinler.
Özel hastane patronundan Sağlık Bakanı olmayacağı bir kez daha kanıtlandı.
Sayın Cumhurbaşkanımız bu konudaki hassasiyetlerini ifade ettiler. Bir taraftan da Adalet Bakanımız, Maliye Bakanımız, Çalışma Bakanımızla birlikte bizleri bu konularla ilgili görevlendirdiler.
Herkesin eğilip bükülme ustası olduğu zamanlarda kadınlar yine sokaktaydı. Katillere kalkmayan kalkanlar, barikatlar yine kuruldu. Havada, karada, denizde durmaksızın devam ediyordu talan. Alınan nefesi bile haraca bağlamaya yakın olanlar yeni kararnameye çıkardı. Deniz alanları özelleştirme kapsamına alındı. Özelleştirme ustalarıydı çünkü onlar. Burası Muz Cumhuriyeti mi kardeşim, bu kadar kolay mı bu işler? Kolay. Devletin olan Türk Telekom 2005'te özelleştirildi. Lübnanlı Hariri Türk bankalarından aldığı krediyle kasasında 2 milyar dolar olan Türk Telekom'u satın aldı. Şirketin kasasını boşalttı. Milyonlarca dolar krediyi ödemeden vın. Türk Telekom bankalara geçti. Peki şimdi ne oldu? 2026'da bedelsiz ve borçsuz kamuya devredilmesi gereken Türk Telekom varlık fonu tarafından, yani bizim paramızla yeniden satın alındı.
6,5 milyar dolara 4 gün önce sattığın Telekom bugün 9,3 milyar dolar ediyor. Kimin hakkını sattın? Eğer ben Süleyman Soylu'ysam, eğer tertemiz bir adamsam, eğer dürüst bir adamsam, arkamda bir tek kara leke olmadan karşınızda duruyorum. Tüyü bitmemiş kedimin hakkını yiyenler hesap sormazsa namerdim, namerdim.
Ya hey gidi soylu. Arşiv ne garip şey değil mi? Tek tuşla da silinmiyordu şu geçmiş. Yani tek adamın da yapamayacağı şeyler vardı.
Birileri ezanımızı ıslıklarda İsrail durur mu? İsrail'in yaptığı haydutluktur, vahşettir, devlet terörüdür. İsrail doyuyor mu? Hayır, doymuyor. İsrail şimdi de kalanını almanın gayreti içerisinde.
İsrail Cumhurbaşkanı Türkiye'deydi.
Bu tarihi ziyaretin Türkiye-İsrail ilişkilerinde yeni bir dönüm noktası olacağına inanıyorum.
Küf kokan sandıklar açıldı. İçinden Tansu Çiller çıktı. Milletimi çok özledim dedi. Yolsuzluk timsali en çok yakışanların yanında yerini aldı. Memleketin hazinesini boşaltanlara, ödeme garantili projelerle doğmamış çocuklarınızı bile borçlandıranlara, hekimine, öğrencisine, çiftçisine, koltuklarına yapışan siyasetçilere, sizin evinizde size kapıyı gösterenlere, nefesinizi kesmeye çalışanlara ve ona karşı tek cümlesi bir iktidara gelelim her şeyi çözeceğiz olanlara bırakacak memleketi olmayanlar. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.